Çiğ köfteyi yaparlar, içine sevgi katarlar, güler yüzle bakarlar. Ye babam ye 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 çiğ köfte, ye anam ye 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 çiğ köfte. Sınırsız hizmet yaparlar, emeğe emek katarlar. Ye babam ye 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 çiğ köfte, ye bacım ye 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 çiğ köfte. Envai çeşitleri çiğ köftenin adına, doyulmaz ki tadına. Acılı acısız fark etmez, çift lavaşlı ver bana, çift lavaşlı sar bana. Ye babam ye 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 çiğ köfte, ye bacım ye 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 çiğ köfte, ye anam ye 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 çiğ köfte. İşlerinizi kolaylaştırır, vücuda zindelik verir, evlere sipariş gelir. Ye bacım ye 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 çiğ köfte, öğünlü öğünsüz yenir, vakitli vakitsiz yenir. Ye babam ye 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 çiğ köfte, ye anam ye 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 çiğ köfte. Envai çeşitleri çiğ köftenin adına, doyulmaz ki tadına. Acılı acısız fark etmez, çift lavaşlı sar bana, çift lavaşlı ver bana. Ye bacım ye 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 çiğ köfte, ye babam ye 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 çiğ köfte, ye anam ye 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 çiğ köfte. Zengine fakire hiç ayrım yapmaz, birileri yerken diğeri bakmaz. Fiyatları uygun, cepleri yakmaz. Ye bacım ye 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 çiğ köfte, şekerle tansiyon yapmaz. Tadına bakan bırakmaz. Ye anam ye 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 çiğ köfte, ye bacım ye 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 çiğ köfte. Envai çeşitleri çiğ köftenin adına, doyulmaz ki tadına. Acılı acısız fark etmez, çift lavaşlı sar bana, çift lavaşlı ver bana. Ye babam ye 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 çiğ köfte, ye anam ye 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 çiğ köfte. Zararlı söyler bunu, ye babam ye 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 çiğ köfte. He mi?